Yapılan birçok araştırma aralıklı oruç tutmanın vücut için çok faydalı olduğunu gösteriyor. Başta koroner arter hastalıkları, damar hastalıkları, beyin hastalıkları, kanser hastalıkları, obezite, diyabet gibi hastalıklardan bizi koruduğuna dair ciddi oranda yayınlar var. Aralıklı orucun birçok formu var. Benim tavsiye ettiğim ve klinik pratikte en kolay yapabileceğiniz 16-8 yöntemi. Bu ne demek diye baktığımızda 16 saat aç kalıyoruz, 8 saat içinde yemek yiyoruz. Sabah 10'da kahvaltı, akşam 6'da en geç akşam yemeğinizi yediğinizde 18'den ertesi gün sabaha 10'a kadar aç kalmayı başardığınızda işte aralıklı orucu yapmış oluyorsunuz. Akşam 18'den sabah 10'a kadar su, çay, kahve, bitki çayları içebilirsiniz. Sadece yemek yememeye özen gösterin. Yemek yediğimiz 8 saat dilimi içerisinde de beslenme yetersizliği yapmayacak bir kalori kısıtlaması yapın. Burada da karbonhidrat, protein, yağı dengeli, bizim sayarak beslenme dediğimiz teknikle miktarı az, çeşidi bol bir beslenme programı kendinize uygulayabilirsiniz. Aralarda eğer acıkırsanız da süt, yoğurt, ayran, kefir, meyve, badem, fındık gibi yiyeceklerde de yine porsiyon kontrolü yaparak tercih edebilirsiniz. Aralıklı orucu aralıklı olarak sık sık yapabilirsiniz. Kimler yapmasın diye baktığımızda gebeler, süt veren anneler, çocuklar, kanser hastaları ve böbrek yetmezliği hastalarının yapmamasını tavsiye ediyoruz. Bunun haricinde ekstra bir hastalığınız varsa da öncelikle doktorunuza danışarak yapıp yapamayacağınız konusunda bilgi sahibi olabilirsiniz.